Evet değerli Köy TV izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı'ndan kucak dolu sevgiler, saygılar ve şu anda Arslanoğlu Tarım Makinelerinin standındayız. Ve yanımızda firmanın genel müdürü Sayın Halil Arslan Bey var. Ondan bölgede yaptığı çalışmalar olsun, fuarda neler hangi ürünlerle gelmiş bunları detaylı bir şekilde alacağız. Evet Arslan Bey, Halil Bey hoş geldiniz öncelikle fuara.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Bundan önce Bursa Fuarı'nda beraberdik. Orada tanıştık zaten.
Doğrudur, aynen. Evet.
Burada da ana sponsorsunuz. Öncelikle hayırlı olsun fuarınız diyelim.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Halil Arslan kimdir? Bir Halil Arslan'ı tanıyalım, sonra firmayı tanırız.
Tabii. Halil Arslan Konya doğumlu. Çıraklığımdan beri bu işi yapıyorum. İşte ilaçlama makineleri imalatı yapıyoruz. Elhamdülillah işimiz iyi. İşimizin arkasında olduğumuz için işimiz iyi. Şimdi Adana Tarım Fuarı'ndayız.
Çok güzel. Peki Halil Bey, Arslan Makineyi ne zaman kurduk efendim? Kaç sene oldu?
Ben bunu 96'dan beri bu işin içindeyim. Çıraklıktan beri yetiştim. Kendi firmamı kuralı 5 yıl oldu. Arslanoğlu Tarım Makineleri olarak.
Genç bir firmayız yani.
Genç bir firmayız ama elhamdülillah iyi yerlerdeyiz. İşimizin arkasında olduğumuz için.
Çok güzel. Peki şöyle ürünlerden bahsedelim. Hangi ürünleri üretiyoruz Arslanoğlu olarak?
Biz 100 litreden 3000 litreye kadar kanatlı, fanlı her türlü ilaçlama makinesini üretiyoruz.
Evet.
İşte Adana bölgesi ağırlıklı fanlı olduğu için fanlı makinelerimizi sergiledik burada. Yani 100 litreden 3000 litreye kadar 18 metre full otomatik makineye kadar hepsini üretebiliyoruz.
Çok güzel. Peki efendim sadece ilaçlama mı var? Farklı makineler de var mı? Toprak işlemi de var mı?
Toprak işlemi yok. Bizde sadece ilaçlama var.
Çok güzel. Peki biraz ilaçlama çeşitlerinden bahsedelim. Burada çok çeşit var dediniz ama bir lokomotif vardır mutlaka her firmada olduğu gibi.
İlla ki.
Sizde lokomotif hangi ürünler efendim?
İşte bu yuvarlak fanlı dediğimiz ürünler var.
Evet.
Kule fanlı var narenciye için. Tekrar müşterinin isteği doğrultusunda yüksek kule fanlar yapıyoruz.
Burada yani isteğe göre de bölgeye özel ürünler yapılabiliyor.
Bölgeye özel kesinlikle.
Çok güzel. Peki efendim burada vatandaş sizin ürünleri alırken neye dikkat etmesi lazım sizce? Bu tarz ürünleri alırken ya da lokal olarak.
Vatandaş bu tarz ürünler alırken evet. Bunun şu deposu mesela orijinal ham madde kullanıyorum ya, polietilen. Kırılma çatlama yapmaz. Bunu hurdadan dökerler. Bir 10-15 bin lira aşağıya çekebilir fiyatı. İşte pompası ona göre, şase kalınlığı, bükümü, bunlar dikkat etmeleri gerekiyor.
Çok güzel. Peki sizdeki ürün özelliklerine bahsettiğim zaman hepsi %100 yerli mi yoksa İtalyan'da var mı içinde?
İtalyan grubu da var tabii. Ben %100 yerliyi tercih ediyorum ama müşteri İtalyan istediğinde İtalyan yapıda gönderdik.
Peki arada bir fark var mı Halil Bey sizce?
Gönderdiklerimiz oluyor yani. Yani bana göre arasında hiç fark yok ama bizim Türk milletine bir algı var ya, İtalyan iyi olur, İtalyan iyi olur. Abi İtalyan iyi olur da biz de Konya firmasıyız.
Yani ürünler üretiyor değil mi?
Konya'da çok iyi üretiyor yani.
Ya şunu gördüm ben bazı firmalarda mesela İtalyan adam 2 yıl garanti veriyor. Atıyorum yerli firmaya 5 yıl garanti veren firmalar da var değil mi?
Kesinlikle ben 2 sene önce olması lazım. 3 yıl garanti verdim.
Yani yerli pompayı değil mi?
Yerli pompaya kesinlikle.
Bu önemli yani burada illa her şeye yabancı diye yabancı aşıklığını bırakmak lazım.
Mutlaka. Yani şöyle bizim Konya özellikle Türkiye'nin Çin'i oldu.
Evet.
Yani en dandik, affedersiniz, ürün de üretiliyor.
Evet.
Çok kaliteli ürünler de çıkıyor. Hepsi nereden çıkıyor? Aynı yerden çıkıyor.
Çok güzel. Peki siz ilaçlama makineleri olarak sizi diğer firmalardan ayıran özellik sizce neler efendim? Biraz bunlardan bahsedelim.
Bizi ayıran en büyük özellik sözümüzün arkasındayız. Makinamızın arkasındayız. Ürün sonrası makinede en ufak bir şey olduğunda servisimiz veya fabrikadan direkt elemanlarımız gidip o ürünün, o müşterinin arızasını, hatasını giderdiği için bizi en büyük özelliğimiz bu aslında.
Satış sonrası hizmeti sınırsız yapıyor.
Satış sonrası hizmette sınır yok. Kesinlikle sınır yok. Bir de yaptığımız işin bilincindeyiz. Yani nereye, ne, hangi ürün, hangi kalitede ürün kullanacağımı biliyoruz. Hile yok yani işin içinde.
Çok güzel.
Öyle olduğu için her türlü yani filtresine de, tekerine de, pompasına da, deposuna da güvendiğimiz için
Çok güzel.
bizi ayıran özellik bu.
Peki Halil Bey, bakıldığı zaman Adana bölgesi çok yani ilaçlama makinelerinin gerçekten nirvanası, en iyisinde olması gereken bölge.
Kesinlikle.
Bu bölgeye de biraz ürünleri getirmişsiniz. İki tane herhalde, üç tane var burada.
Var.
Biraz bunlardan bahsedelim. Bölge çiftçisi bu ürünlerde ne gibi faydaları olacak bu ürünlerin?
Bölge çiftçisine faydası yani yüksek performans yapıyor. Aşağıdan yaprakları yıkayıp yukarıdan tekrar bulut haline çöktüğünde kesinlikle hiçbir ulaşamadığı bir yer kalmıyor. Yani
Peki bu hani dedik ya yüksek fanlar var. Fanları yukarıda.
evet.
Kule fan diyoruz. Bunun özelliği ne? Sizin kulenin özellikleri neler var?
Bunun kulenin özellikleri işte yukarı narenciye için portakalları yükseğe atabilme özelliği var.
Kaç metre efendim bunlar ortalama? İki boy var herhalde.
Evet, basınçları mı? Biri 1,5, biri 2 metrelik şey yükseklikleri.
2 metrelik. Çok güzel. Peki bugün fuarın ilk günü bakıyoruz ama ona rağmen yoğunluk var. Hatta Mübarek Bey var.
Kesinlikle. Maşallah.
Onu da yayına alacağız ama bakıyoruz Bursa fuarındaki gibi yine yoğun.
Evet, doğru.
Nedir? Fuar nasıl ilk gün olmasına rağmen size?
İlk gün olmasına rağmen gerçekten ciddi bir katılım var. İnşallah bereketli satışlar yaparız. Hayırlı satışlar diyorum.
İnşallah, inşallah. Burada ufak makineler de var. Biraz onlardan da bahsedelim. Çünkü hobici olan vatandaşlar da var. Yani 2 dönüm, 3 dönüm. Çünkü toprakları bölündükçe bu bölge değil de Marmara'da daha çok. Bursa'da görmüşsünüzdür belki de.
Doğru. Biraz önce bir müşterimiz vardı. O da aynı böyle internetten görmüş. Bizim bir 100 litre, 200 litre benzin ilaçlama istedi. O da var abi dedik. Bir verdiğimiz fiyat dedik ki internette bu fiyat yok. Dedim ki o Çin malıdır. Bilmiyorum dedi abi, aç fotoğrafını, baktım Çin malı. Abi bu Çin malını alırsan bizde de var ama biz yapmıyoruz.
Yani. Evet.
Veririz. Ama garanti yok.
Anladım.
Çalışıp çalışmayacağı bile belli değil yani. Ama biz yerli pompa takıyoruz. Ona da aynı 2 yıl garanti veriyoruz.
Çok güzel. Yani bakıldığı zaman Türkiye'nin de birçok yerinde varsınız. Geçen hafta işte dediğimiz gibi Bursa Fuarı, bu hafta burası, sonra Isparta'dasınız.
Elhamdülillah.
Buradan fuardan önce de yayınlanacak. Orada çiftçilere de ne söylemek istediniz? Özellikle o fuara da gelecekler. Elma çiftçisinin yoğun olduğu bölge.
Doğru.
Orada da iddialı mısınız? Nedir efendim durum?
Biz orada da iddialıyız. Bursa demişim. Isparta Tarım Fuarı'na çok Güzel bir kampanyayla gireceğiz.
Evet. Evet.
Bizi izleyenler oraya beklerim, buyursunlar gelsinler.
Peki burada var mı kampanya? Burada nedir satış politikanız? Özellikle Bursa'da ben dikkat ettim. Yani gerçekten piyasanın hem altında hem kaliteli mal satmaya çalışıyorsunuz.
Doğru.
Bunu nasıl başarıyorsunuz peki?
Biz bunu tamamen şeye başarıyoruz. Kendi kazancımızdan ödün verdik. Sirkülasyonla başarıyoruz.
Anladım. Sürümden kazanalım diyorsunuz. Yani çiftçi bizi bir görsün değil mi?
Sürümden kazanalım. Görsün, ürünümüze baksın. Çünkü en iyi reklam çiftçi yapar.
Evet.
Çiftçi akşam kahveye oturduğu zaman ne diyecek? İşte Arslanoğlu'nun bir makinesini aldım, İtalyan gibi atıyor. Ondan büyük reklam yok.
Değil mi? Yani sahada.
Kesinlikle sahada. İşte biz de öyle olsun diye her bölgeye ayrı ayrı kampanya yapıyoruz ki farklı farklı yerlerde çalışan makinamızla belli bir yerlere gelelim diye.
Çok güzel. Yani burada dediğiniz gibi bizim köylümüz göz akıllı. Görecek illa sahada uygulamayı görecek ki makineyi alsın değil mi?
İlla görecek, aynen. Kesinlikle. Yoksa ne yaparsan yap, o algıyı yemek çok zor.
Peki bu fuardaki kampanya aynı Bursa'daki gibi aynı mı efendim? Şartlar.
Biz hayır, buraya da bir farklı bir kampanya çıkardık. İtalyan grubunu
Evet. Daha uygun fiyata.
daha uygun fiyata yapıyoruz.
Bu fiyat söylemeyelim. Merak edenler arasın mı diyelim?
Aynen, aynen kesinlikle öyle yapalım.
Yani böyle yapalım, tamam.
Ya da standımıza buyursun gelsinler.
Yani burada da olabilir, doğru diyorsunuz. Peki efendim satış sorusunu konuştuk. İleride hedefler neler? Çünkü çiçeği burnunda bir firmayız. 5 senelik dedik, 4 sene hatta oldu burada.
Evet.
İlerideki hedefleriniz neler? Ne hedefler koyuyorsunuz?
Vallahi ilerideki hedeflerimiz işte bu, tek bir ürüne odaklaşacaksın. Ne iş yaparsan yap. Onun en iyi nasıl yapabiliriz? Onun için araştırmalarımız, Ar-Ge'lerimiz sürüyor. Şimdi mesela biraz önce bir yurt dışıyla görüştük. 24 metre kanat yapıyoruz. 3000 litreye 5000 litreye çıkardık. Artık 5000'in full otomatiğini yapacağız inşallah.
Ha, çok güzel. Burada onlardan biraz bahsedelim. Tarla grubundan hiç bahsetmedik. Tarla grubu ürünlerimiz de var. Değil mi efendim?
Var tabii tabii. Arkamızda görünüyor.
Evet. Bu fuara getirmedik sadece.
Büyük olduğu için fuara getirmedik, evet. Biz bu makinenin özellikleri mesela bu 3000 litreyi anlatmak gerekirse 3000 litrenin çok güzel bir şasisini çıkarttık ortaya.
Nedir özelliklerinden biraz bahsedelim.
Güzel de bir model çıkardık. Konya'da sağ olsun bir abimizin fabrikası var. Onunla beraber tasarımlarını yaptık. Bunun arkasında 18 metre traktörden inmeden sağ sol ayrı ayrı kumanda edebiliyor.
Evet.
Sağ ayrı sol ayrı kumanda edebiliyor. Mikser ilaç karıştırma özelliği var.
Ha, çok güzel.
Depo yıkama sistemi var. Tekerlerde makas sistemi var. Okta avantra ok var. Dar alanlarda dönebilmesi için. Yani çiftçiye ne lazım? Hepsini koyduk abi.
Çok güzel.
Elhamdülillah satışlarımız da güzel yani.
Peki onda da yerli ve yabancı olarak yapıyorsunuz mu? Aynı şey şartlar onda da var mı?
Aynı şartlar onda da var ama onu pek ithal isteyen yok onda. Hep yerli de memnunlar yani.
Yani eğer onda yerli de dediğiniz gibi bakın yani bu iddialı ve kanıtlıyor sizi.
Kesinlikle.
Yerli de bu eğer güzel şekilde çalışıyorsa bunlar da hayli hayli iyi sonuç alır. Değil mi?
Aynen. Kesinlikle.
Öyle yani.
Evet. Şimdi dış ticaret müdürümüz var. Onu da alacağız birazdan yayına.
Mübarek Bey, evet.
Mübarek Bey. Yani yeni firmayız ama sadece yurt içi değil, yurt dışında da varız değil mi efendim?
Tabii kesinlikle.
Onu da Mübarek Bey'den alalım.
Elhamdülillah.
Mübarek Bey gelin böyle, siz de alalım yayına.
Onu da mübarek Bey.
Merhaba, merhaba. Nasılsınız? Hoş geldiniz.
Tekrar hoş geldiniz.
Merhaba, teşekkür ederiz.
Yani Bursa Fuarı'nda da hatırlarsan sonradan yayına geldin. Hep müşterilerle ilgileniyorsun.
Evet. Valla maalesef yoğunluk var aynen.
Yoğunluk var.
Evet.
Çok güzel. Tam da senden önce dış ticaretten bahsediyorduk. Çünkü yeni bir firmayız ama gerçekten yurt dışında da büyük atılımlar yaptık.
Öyle mi?
Biraz bunlardan bahsedelim. Nedir çalışmalar Mübarek?
Çok.
Sizi tanıyalım öncelikle.
Ben Mübarek Mekrit, Arslanoğlu Tarım Makinelerinde dış ticaret pazarlama sorumluyum. Biz dış ticaret pazarlama yurt dışı ile ilgili, genel olarak bazı zamanlarda zaman zaman içerisinde yurt içi ile ilgili pazarlığımızı yapıyoruz. Çok şükür hamdolsun yurt dışına da çalışmalarımız devam ediyor. Makinelerimizi götürüyoruz. İran bölgesine, Özbekistan, Kazakistan bölgelerine müşterilerimiz var. Devam ediyoruz çok şükür.
Hedefler neler yurt dışında efendim? Peki yani yavaş yavaş büyüyoruz çünkü.
Hedefler tabii yavaş yavaş daha verimli bir şekilde yavaş yavaş çalışmayı düşünüyoruz. Bir anda olmuyor. Kendiniz de buna şahitsiniz. Tarımsal olarak biraz daha rekabet içerisindeyiz. İnşallah biz de adımlarımızı daha sağlıklı atıp devam etmeyi düşünüyoruz. Çok şükür çalışıyor şu an, yani bir problemimiz yok.
Çok güzel. Peki yurt dışında da hep aynı makineler mi gidiyor? Oraya özel makineler de yapılıyor mu Mübarek Bey?
Genel olarak özel isteyen de oluyor tabii ister istemez. Bizim Türkiye genelinde istediği, çiftçilerin istediği tabii farklı oluyor ama yurt dışında da farklı oluyor. Kanatları farklı oluyor, daha hidrolikli bir şekilde istiyorlar. Ya işte fanını değiştirin, pompaları daha avantajı yüksek olsun, yani yüksek basınçlı pompalar istiyor. O şekilde biz müşterinin memnuniyetini sağlıyoruz inşallah.
Peki orada satış sonrasında ne gibi hizmet veriyoruz? Orada da bölgede çalışan arkadaşlar var herhalde.
Tabii o bölgede de satış sonrası da şöyle bir bizim şeyimiz var. Biz Arslanoğlu Tarım olarak makinelerimizi gönderdikten sonra yedek parçası konusunda da yanında durmaya çalışıyoruz. Yani örnek veriyorum 100 tane biz makine gönderdiğimizde 5 tane yedek parça olarak yanına tedarik olarak gönderiyoruz. O da bizim firmamızın hani güvencesi olsun. Yarın öbür gün adamın makinesinde, pompasında ya da diğer malzemelerinde herhangi bir sorun olduğunda adam bize
Anında
Mağdur olmasın, evet.
mağdur olmasın, biz de yedek parçayı olarak orada destek vermiş oluyoruz.
hızlı bir şekilde tedarik ediyorsunuz.
Tabii.
Çok güzel. Çok teşekkür ederiz Mübarek Bey.
Rica ederiz.
Halil Bey, sizden son sözleri alalım. Gerçekten fuarın bugün ilk günü ve yoğunluk var.
Evet.
Halil Bey olarak, Arslanoğlu olarak hedeflerinizi bahsettik. Son sözleriniz buradan çiftçimize nedir efendim?
Arslanoğlu Tarım olarak tüm çiftçilerimizi, gelme imkanı olanları tarım fuarına standımıza bekliyoruz.
İnşallah hayırlı satışlar yaparız diyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Mübarek Bey, sizden de son sözleri alalım efendim.
Biz de bütün dostlarımızı, çiftçilerimizi bekliyoruz. Kampanyalı fiyatlarımızdan yararlanmak istiyorsa her zaman Arslanoğlu.
Kampanyayı isteyenler bizi arasın diyorsunuz.
Tabii bizim arasın.
Peki. Çok teşekkür ederim Mübarek Bey.
Buyursun gelsin. Biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Halil Bey, teşekkür efendim.
Ederim, görüşmek üzere.
Evet değerli Köy TV izleyenleri, Arslanoğlu Tarım Makinelerinden Halil Arslan Bey'e ve Mübarek Bey'e çok teşekkür ediyoruz. Arslanoğlu Tarım Makinelerinin sunduğu Adana Tarım Fuarı farklı bir standta devam edecek efendim.